yetmiş altıncı Bölüm. Ebu Zer bir gün bir adamla kavgaya tutuştu. İki tarafta birbirine dil uzattı. Ebu Zer ona, "Anan Arap değil senin, ey kara kadının oğlu," dedi. Bu sözler adama ağır geldi. Resulullah Efendimizin huzuruna vardı ve şikayet etti. Resulullah Efendimiz onu çağırdılar. "Ey Ebu Zer! Sen cahili ahlakı taşıyan bir kişisin. Nasıl olur da bir insanı anasını diline dolayarak ayıplarsın?" Ebu Zer aşağıdan alma niyetinde değildi. "Ey Allah'ın Resulü! Bir kimse başkalarına sövmeye kalkarsa onlar da onun anasına babasına söverler" cevabıyla mukabele etti. Ebu Zer, Nebi Zişan Efendimiz'e itiraz etmekle ikinci bir hata yapmış oluyordu. Efendimiz ona ilk sözünü tekrarladı. "Ey Ebu Zer! Sen cahili ahlakı taşıyan bir kişisin. Onu anasıyla nasıl ayıplayabilirsin? Halbuki onlar sizin din kardeşlerinizdir." Ebu Zer ancak bu ikinci ihtarla kendine gelebildi. Diğer adam ona ağır bir söz söylemiş olabilirdi. Ancak Resulullah Efendimiz olgunluğu kendisinden bekliyordu. Çünkü Ebu Zer, İslam dinini kabul edeli uzun yıllar olmuş. Bu dine gönülden bağlanmıştı. Efendimiz artık hırçın ve kaba bir Ebu Zer değil, affedici, bağışlayıcı, müsamahalı bir Ebu Zer görmek istiyordu. O adama söylediği sözün on misli karşılığını vermek bile hiç zor değildi. Ama bu sadece nefse uymanın, şeytanın davetini kabul etmenin bir neticesi olurdu. Resulullah aleyhisselamın terbiyesi altına girmiş bir insanla bu türlü hareket arasında hiçbir münasebet olamazdı. Karşılık olarak o adama ağır sözler söylediği zaman razı olacak, memnun olacak olan nefisti. Fakat affettiği zaman Allah'ın rızasını kazanır, iyilik ve fazilet yolunda güzel örnek sayılabilirdi. Bir insanı anasının Arap olmayışıyla yahut siyah renkli oluşuyla ayıplamak, cahiliye devrinin acı bir hatırası olarak bilinecek. Artık hiç tekrar edilmeyecekti. Siyahı da beyazı da Allah'ın yarattığını bilerek. Ebu Zer bu hareketiyle kusuru o adama mı yoksa Allah Teala'ya mı yüklemeye çalıştığını izah edebilir miydi?
Dünyaya hangi ana ve babadan geleceğini kim tayin edebilmişti ki bu adam da kendisine göre bir seçim yaparak Ebu Zer'in hareketine maruz kalmasın? Kim kendisinin siyah yahut beyaz renkte dünyaya gelmesine karışabilmişti ki bu adamın anası kendi rengini tayin etsin? O halde bu adamı anasından dolayı, o kadını renginden, Arap olmayışından dolayı ayıplamak hangi ölçüler içinde normal karşılanırdı? Buna cahiliye ahlakı denmez de ne denirdi? Peygamber Efendimiz ona, sende cahili ahlakı var derken bunları düşündürmek istiyordu. Ebu Zer gibi dayak yiyeceğini bile bile müşriklere karşı İslam dinini kabul ettiğini ilk defa haykırabilen bir adamın İslam dininden başka ölçüsü mü olurdu? Pişman oldu Ebu Zer. Bir daha hayatı boyunca kimseyi anası yahut babası sebebiyle ayıplamayacaktı. Siyah tenli bir kadın mescide girdi. Resulullah Efendimizin yanına kadar geldi. Derdini anlatacak, şifa dilemesini isteyecekti. Buyur, istediğini söyle diyen bakışlarla karşılaştı. Bu bakışlar ona cesaret verdi. Maksadını rahatça anlatabileceği kanaati hasıl oldu. Ey Allah'ın peygamberi! Ben sara hastalığına tutulan bir kadınım. Lütfen bu hastalığı benden alması için Allah'a dua et. Geliş maksadım budur, dedi. Efendimizin verdiği cevap onu büyük bir imtihan eşliğinde karşıladı. Dilersen sabredersin ve bunun karşılığında sana cennet verilir. Dilersen sana afiyet vermesi için Allah'a dua edeyim. İster dünya rahatlığını, istersen ahiret huzurunu tercih et demekti. Bir anda dünya hayatı gözler önüne serildi. Küçücük bir çocuk, fıkır fıkır kanı kaynayan bir delikanlı, düşünce ve davranışıyla ağırbaşlı, olgun bir insan. Beli bükük yaşlı bir ihtiyar ve nihayet omuzlar üzerinde son yolculuğunu yapmaya çıkan bir fani. Bu mahkeme pek kısa sürdü. Kararını bizzat kendisi veren, azim ve irade dolu bir sesle cevap verdi. Sabrederim.
Tek kelimeden ibaret olan bu cevap, Resulullah Efendimizin yüzünde nur pırıltıları, nur tomurcukları şeklinde memnunluk izleri meydana getirdi. Bu tek kelimelik cevap, köklü bir imana, tertemiz bir düşünce ve niyeti delalet etmekteydi. Dünyanın faniliğine gerçekten inanmış, ahiretin baki olduğu şuuruna varmış bir insanım ben demek istiyordu. Resulullah Efendimiz tarafından ekilen irşat tohumu şimdiden yeşermiş, filizlenmişti. Bir müddet durdu kadın. Sonra sözlerini şöyle tamamladı. Ya Nebiyallah, düştüğüm zaman açılıyor ve utanıyorum. Bana bu yolda yardımcı olacak bir dua istiyorum. Dua et ki açılmayayım. Peygamber Efendimiz ellerini kaldırdı ve dua etti. Mesele orada tamam olmuştu. Efendimizin bu niyazı geri çevrilmeyecek, olmaz denilmeyecekti. Kadın oradan kalktı ve gitti. Giderken ardından cennetlik bir kadına baktığına inanan gözler onu gıptayla izliyorlardı. O gitti. Resulullah Efendimiz yanında bulunanlara izahat verdi. Mümine gelen her musibetten dolayı Allah Teala onun iyiliğini artırır. Yahut fenalıklarından birini siler giderir. Bu musibet isterse ayağına batan ve acı veren bir diken olsun. Bir sabah namazı kılındı. Peygamber Efendimiz, yapacağın konuşmayı özledik der gibi gözlerinin içine bakan ashabına şu sözleri söyledi. Kıyamet günü insanların ilk görülecek hesabı namazdır. Çünkü Allah her şeyi en iyi bildiği halde meleklere, bakın kulumun namazına, hepsini de kılmış mı, yoksa kılmadığı namazları var mıdır diye sorar. Bakarlar, kılmadığı namaz yoksa namazı tamamdır diye yazarlar. Şayet kılınmamış namazının bulunduğunu tespit ederlerse o zaman Allah Teala, bakın farz olmayarak kıldığı nafile namazı var mıdır der. Bakılır. Eğer nafile namazı varsa Yüce Mevla, kulumun namaz borcunu kıldığı nafile namazlarla tamamlayın buyurur. Daha sonra diğer amellerinin hesabına geçilir.
İnsan şu suallerin cevabını vermedikçe kıyamet günü bulunduğu yeri terk edemez. Ömrünü ne yolda tükettiği, ilmiyle ne amel ettiği, malını nereden kazanıp nereye harcadığı, cismini ne yolda yıprattığı, kıyamet günü ilk defa hesabı görülecek olanlar şu üç kişidir. Biri, dünya ahkamına göre şehit sayılan bir adamdır. Allah Teala'nın huzuruna getirilir. Yüce Mevla ona verilen nimetleri hatırlatır. O da bu nimetlerin kendisine ulaştığını kabul eder. Peki bu verdiğim nimetler karşılığında neler yaptın? Senin yolunda savaştım ve netice olarak canımı bu yolda verdim, şehit oldum. Yalan söylüyorsun. Sen aslında filan adam cesurdur, kahramandır desinler diye savaştın. Bunlar da senin hakkında söylendi. Böylece beklediğine kavuşmuş oldun. Artık burada senin bizden alacağın kalmadı. Daha sonra emredilir. Yüzü üzerine sürüklenerek götürülür ve cehenneme atılır. İkincisi ilim öğrenen ve başkalarına öğreten, Kur'an okuyan bir adamdır. O da huzura getirilir. Allah Teala ona da nimetlerini hatırlatır, o da bu nimetleri kabul ve itiraf eder. Sonra şu konuşma geçer. Bu nimetlerin karşılığında sen ne yaptın? İlim öğrendim, öğrettim ve senin rızan için Kur'an okudum. Yalan söyledin. Sen aslında kendine alim desinler diye ilim öğrendin. Kur'an'ı güzel okuyor desinler diye okudun. Bunlar da senin hakkında bol bol söylendi. Maksadını elde etmiş bulunuyorsun der. Daha sonra emredilir. Yüzü üzerine sürüklene sürüklene cehenneme atılır. Ey ashabım! Şimdi söyleyin bakalım, size göre müflis kime derler? Bize göre müflis, parası pulu olmayan kimsedir ya Nebiyallah. Efendimiz bu cevabı doğru bulmadı. Sözlerine şöyle devam etti. Benim ümmetimden asıl müflis şu kişidir ki, kıyamet günü kıldığı namazla, tuttuğu oruçla, verdiği sadakayla, zekatla gelir. Bununla beraber şuna sövmüş, buna iftira etmiş, şunun malını yemiş, ötekinin kanını dökmüş, bir diğerini dövmüş durumdadır. İyilik ve sevaplarından şuna verilir, buna verilir. Üzerindeki haklar ödenmeden iyilikleri biterse, bu defa onların hata ve günahlarından alınır ve bu adama yüklenir. Sonra da günahı sevabından çok hale gelen bu adam cehenneme atılır. İşte ümmetimin müflisi budur.
Bununla beraber sizden biri güzel ameller işleyerek Rabbine yakınlık hasıl eder. Öyle ki Cenab-ı Mevla onun üzerine sevgisini ve rızasını örter. Kıyamet günü hesabını görürken, sen şu hatayı yaptın, şu kusuru işledin diye onu hatırlatır. O adam da her birini işlediğini kabul ve itiraf eder. O zaman Allah Teala, ben dünyada senin günahlarını, kusurlarını gizli tuttum. Bugün de seni bağışlayacağım buyurur, böylece adam yakayı kurtarır. Yedi sınıf insan vardır ki, hiçbir gölgenin bulunmadığı kıyamet gününde onları Allah Teala özel olarak kendi gölgesinde gölgelendirip dinlendirir. Bunlar, adaletle hüküm veren emir, Allah'a ibadet sevgisi içinde büyüyen genç, kalbi mescitlere bağlı olan insan, Allah yolunda birbirini seven, bu sevgiyle bir araya gelen, bu sevgiyle ayrılan iki insan. Mevki sahibi güzel bir kadın tarafından şehevi maksatlar için davet edildiği halde ben Allah'tan korkarım diyen ve daveti reddeden insan. Sağ elinin verdiğini sol eli bilmeyecek derecede gizli sadaka veren insan ve tek başına bulunduğu yerlerde Allah Teala'yı hatırlayıp gözleri yaşla dolan adamdır. Ey ashabım! Sizden her biriyle Rabbül Alemin kıyamet gününde konuşacaktır. Hem arada tercüman olmaksızın. İnsan o zaman sağına bakar. Sadece dünyada işlediği amelleri görür. Soluna bakar. Yine işlediği amelleri görür. Önüne bakar. Karşısında cehennem vardır. Resulullah Efendimiz bunları söyledikten sonra sözlerine şöyle devam etti. Bir hurmanın yarısı kadarıyla da olsa yaptığını küçük görmeden cehennemin ateşinden korunmaya gücünü yetirebilen bunu mutlaka yapsın. Resulullah Efendimiz sohbetini burada bitirdi. Gönüller dünyadan gerçekten ayrılmış, bir başka alemde dolaşmış, korkmuş, ürpermiş, ümit var olmuştu. Kudreti her şeyi kuşatan Yüce Mevla'nın huzuruna aciz bir kul olarak durup hesap verebilmek, bu hesaptan alnı açık olarak çıkabilmek kolay değildi.
Dünyadayken paçaları ciddiyetle sığamak, geleceğinde hiç şüphe olmayan bir günde alın açıklığıyla hesap verebilmek için gayret etmek lazımdı. Orada kendi derdine çare bulamayacak olan insanların rızası için değil, Allah rızası için iş yapmak lazım geliyordu. Mescitten dağılanların her biri tertemiz bir niyetle, riyakarlığın hiç bulaşmadığı düşüncelerle yüklüydü. Nebi Ekrem Efendimizin yaptığı bu konuşma gözleri yaşartmış, gönülleri titretmişti. Dinleyenlerin her biri sanki eritilmiş, yeniden kalıba dökülmüşlerdi. Birkaç gün sonraydı. Hazreti Ebubekir yolda rastladığı bir adamın durumunu beğenmedi. İçinde dert taşıyan bir insanın görünümü vardı onda. "Nasılsın ey Hanzala?" "İyi değilim." "Neden?" "Münafık oldum." "Emin misin?" "Elbet. Sen neler söylediğinin farkında mısın? Ne demek istediğini bana bir güzel anlat." "Bak ey Ebubekir, biz Peygamber Efendimizin huzurunda oturuyoruz, sohbetini dinliyoruz. Bize ahiret aleminden, cennetten, cehennemden bahsediyor. Öyle ki anlattıklarını gözlerimizle görür gibi oluyoruz. Fakat onun yanından ayrılıp eşlerimizin, çocuklarımızın ve mallarımızın arasına karıştığımız zaman Efendimizin anlattıklarını unutuyor, ayrı bir hayatın içine giriyoruz. Kısacası Peygamber Efendimizin yanında başka, ondan ayrılınca bir başka hayat yaşamış oluyoruz. İşte beni dertli eden, huzurumu, hatta uykumu kaçıran hal budur." Hazreti Ebubekir onu tasdik etti. "Vallahi bu anlattığın hal bizim de başımıza aynen var ey Hanzala. Ben bu halimi Resulullah Efendimiz'e arz etmeden duramayacağım. Beraber gidelim." Gittiler. Resul-i Kibriya Efendimiz'in huzuruna girdiler. Hanzala durumunu olduğu gibi anlattı. Efendimiz dinlediler ve cevap olarak dediler ki, Ruhumu elinde bulunduran Allah'a yemin ederim ki, şayet benim yanımdayken bulunduğunuz hali devam ettirmiş olsaydınız, döşeklerinizde yatarken, sokaklarda gezip dolaşırken melekler gelir sizinle tokalaşırdı. Fakat ey Hanzala, tavsiye ederim bu hali zaman zaman devam ettir. Hanzala'nın içi rahatladı. Resulullah Efendimizin en yakın arkadaşı bile bu duruma düşüyorsa korkmamak lazımdı. Nitekim Resulullah Efendimiz de bir insanın güç yetirebileceğini anlatmış, tavsiye ederim ey Hanzala, bu hali zaman zaman devam ettir buyurmuşlardı. Efendimizin huzurundan ayrılırken artık ben iyi bir mümin olamayacağım, bu halimle daha çok münafıklara benziyorum düşüncesi zihninden silinmişti. Daha sonra Hanzala, Resulullah Efendimizin Osman bin Mazun'u çağırarak hanımının sende hakkı vardır diye tenkit ettiğini hatırladı. Madem ki dünyada yaşıyordu, dünyadan ilgisini kesmesi doğru olamazdı. Bu defa evinde çocuklarıyla meşgul olurken bir gün önce içini tırmalayan sızıyı duymadı Hanzala. On beş gün benim gözüme görünme diye gönderilen adam yüzünde memnuniyet izleri taşır halde döndü. Peygamberi Zişan Efendimiz onu görünce gülümsedi. Neler yaptığını sordu. Ya Resulallah, emrettiğin gibi odun topladım, getirip sattım. Bugüne kadar on dirhem kazandım. Evime yiyecek ve giyecek aldım dedi. Bu halinden memnun musun? Demeye hacet yoktu. Efendimiz o zaman, senin alın terini döke döke hayatını kazanman, kıyamet günü yüzünde dilenciliğin lekeler halinde belirmesinden daha hayırlıdır. Dilenip bir şeyler istemek ancak şu üç kişi için düşünülebilir. Son derece fakir olan, altından kalkamayacağı derecede borç altına giren, bir de akrabasının diyet borcunu yüklenen kişi. Aydınlığa Doğru programımızın yetmiş altıncı bölümünü dinlediniz.